Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki videomda arkadaşlar Surge'li hesabı göstermiştim size. Ve arkadaşlar Surge'li hesapta çok güzel bir değişiklik var ve bunu size göstereceğim arkadaşlar. E, değişikliği beğen, beğeniyorsanız bu videoya like atın arkadaşlar. Beğenenler değişiklik için bu videoya like atsın arkadaşlar. Dediğim gibi bugün e, bugün değil de dün videoda demiştim arkadaşlar, kanalıma abone olan ve e, like atanlar için Surge'li hesabı verecektim demiştim arkadaşlar. Surge'li hesapta arkadaşlar videomuza yedi like geldi. yedi like değil, biz on like ve on like'tan fazla isterdik arkadaşlar. Ee, ve elli üç aboneden elli dört aboneye çıktık. Çok teşekkürler. Kral Oyuncu diye bir e, YouTuber mıydı? Öyle bir şeydi. Katılmış, bize abone olmuş arkadaşlar. Teşekkürler. Ee, yani arkadaşlar Surge'li hesabı vermem için o videoya gidip on like atmanız gerekiyor arkadaşlar. on like'a çıkarırsak ve kanalıma abone olursanız arkadaşlar Surge'li hesap aranızdan bir kişiye verilecek. Haberiniz olsun. Ee, bu oyunla ilgili arkadaşlar. Şimdi Surge'li hesaba güzel bir değişiklik geldi arkadaşlar ve bu güzel değişiklik e, göstereceğim ama şu an oyuncumuz e, savaşıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir çevrim dışı olduğunda falan göstermem lazım. Şu an biz de birkaç hesabımızda oynayacağız arkadaşlar o gidene kadar. E, ne zaman gider hiçbir fikrim yok ama açıkçası. Onu bilmiyorum ne zaman gideceğini. Şöyle profilini de göstereyim arkadaşlar. Değişiklik Gale çıkmış arkadaşlar. Görüyorsunuz Gale çıktı arkadaşlar. İki tane kromatikli bir hesap arkadaşlar. Hmm, Gale'ı ve Surge'ü var arkadaşlar. İki kromatiği var. Bu hesabı size vermem için arkadaşlar e, videoya, geçen videoya arkadaşlar Surge'li hesap videosuna on like gelmeli ve kanalıma birazcık daha abonelikleri yükseltirseniz iki üç kişi daha abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Bir böyle elli altı elli yedi abone olursak vereceğim arkadaşlar hesabı. Ama videoma like da atın arkadaşlar. Bu videoya da like atın. Önceki videoya da like atın arkadaşlar. Bu iki dediğim şeyi yaparsanız hesabımı çekilişini yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Hesabın göstereceğim size. Şu an oyuncu savaşıyor. Bir izleyelim mi isterseniz arkadaşlar? Bence fena olmaz. Bir izleyelim arkadaşlar. Bu videoya güzel like gel gelirse güzel olur. Çünkü hesabımızda birazcık e, göstereceğim size zaten. Görüyorsunuz, şöyle Kel Primo yapalım. Dur, bu değil. Şuradan Kel Primo arkadaşlar bakın. O Surge'lü hesabı size gösterdim. Gale çıkmıştı dün arkadaşlar, size gösteremedim onu. Gecenin ikisinde bir baktım. Bir rütbe Gale var arkadaşlar. Gale çıkarmışlar. İki kromatikli bir hesap. Bence kaçırmayın çekilişi. Belki kazanırsınız arkadaşlar. Ee, bu arada Ne zaman video atacak Arda? Arda YouTuber'lığı bıraktı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim, Arda YouTuber'lığı bırakmak istedi. Emir, Emir'i bilmiyorum arkadaşlar. Emir video atacaktı en son. Ee, Murto T V yani abone olsanız bile kanalını bıraktı arkadaşlar. O kanalını bıraktı Murto T V artık Arda. Video atmayacak, haberiniz olsun. Kalıcı olarak bırakmaya bırakmamı söyledi arkadaşlar. Bana öyle söyledi, bırakacağım dedi. Arkadaşlar işte e, Emir'in kanalına bana abone olursanız sevinirim arkadaşlar. E, arkadaşımız da yirmi yedi idi, yirmi beş mi bir şeye düştü arkadaşlar. Abone kasamıyor. Abone olsun, abone olun arkadaşlar kanalına Emir'in de. Emir Y T yirmi altı abone arkadaşlar. Abonesi düştü. Onunla daha güzel abonelik patlaması gelsin diyorum. Bu videoda like size kalmış arkadaşlar. Ama çekilişe katılın. Bence kazanırsınız arkadaşlar. Size göstereceğim hesabı. Bu videoya e, bir yedi yedi sekiz like gelmesini istiyorum şu an çektiğim videoya. Ve geçen videoya on like istiyorum arkadaşlar. yedi like, sekiz, dokuz, on, üç like daha gelirse güzel olur arkadaşlar. Bakın Kel Primo şu anda menüde arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bence kazanırsınız. Hiç böyle üzülmeyin. Bence kazanırsınız arkadaşlar. Benden size bir tavsiye. Bence katılın. Katılma yolunuz kanalıma abone olmanız ve videolarıma like atmanız arkadaşlar. Ee, tabii ki Surge'li hesabımın videosuna like atın ha. on like'a çıkması gerekiyor katılmanız için ha. on like'a çıkınca arkadaşlar bir aranızdan birkaç kişiye oylama yapıp kimin kazandığını görünce ona hesabı vereceğim arkadaşlar. Abone olun kanalıma ve Surge'li hesap videoma da like gelsin arkadaşlar. Ve şimdi çevrim dışı oldu arkadaşlar. Biz de onun hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an Surge'li hesaptayız ve gördüğünüz gibi Gale var arkadaşlar. Gale'ı daha dün gecenin bir şeyinde çıkarmıştı işte arkadaşlar. Daha iki rütbe gördüm. Gale çıkarmış iki kromatikli bir hesap, bence kaçırmayın arkadaşlar. Karakterlerini de size göstereyim tekrardan. yirmi dört karakteri var şu an hesapta ve ben yükselteyim şunu. Evet, yükselttim arkadaşlar. Surge'ü de şey Surge diyorum, Gale'ı. Şöyle gösteriyorum karakterlerini. Bence fena değil arkadaşlar hesap. Hesabı kaçırmayın diyorum ve bu arada kupa yolunda sekiz bit var. altı bin kupa karakteri de çıkacak arkadaşlar. sekiz bit de gelecek. Ee, bence kaçırmayın. Bu hesabı kaçırmayın arkadaşlar. Şansınızı denemek istiyorsanız yapmanız gereken kanalıma abone olun ve Surge'li hesap videoma on like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Like atanlar da yorumlarda kendine belli etsin arkadaşlar Surge'li hesap videoma arkadaşlar. Altında yorumları kendilerini belli etsinler. on like olduğunda arkadaşlar onların e, oylama yapacağım ve aralarında e, kazananları belirleyeceğiz. E, kendilerini belli etsin arkadaşlar like atanlar. Onlara göre onlara da e, oylama yapıp kazanan kişiyi belirleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar hesaptayız, görüyorsunuz ki.
Şöyle göstereyim. Evet, kulübümüz de bu şekilde arkadaşlar. Arda Bey doksan sekiz bin altı yüz kırk altı kupa arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Evet, şimdi e, karakterimiz Surge arkadaşlar. Surge diyorum ya. Oğlum karıştırıp duruyorum ben bunu ya. Böyle değildim arkadaşlar ben. Neyse maçta görüşürüz. Bu arada arkadaşlar Surge'li hesap videomu kanalda bulamadıysanız ben şu an kanalın e, i butonuna koyuyorum arkadaşlar. Videonun hemen üst tarafta e, pinin olduğu bölge var ya, tam pinin, pinin olduğu bölgede ya da kalan üye savaşçı var ya, o bölümde bir yerde şu an çıkmıştır arkadaşlar. İ butonu çıktı. Surge'li hesap videomu göremediyseniz ona da gidebilirsiniz. Ona da güzel like patlaması bekliyorum arkadaşlar. on like gelirse aranızdan e, birine bu hesabı vereceğim arkadaşlar. Ama on like ulaştığında vereceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan kişiye de teşekkürler. Surge hesapta like atan kişi yorumlarda kendini belli ederse baya bir mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarda kendini belli etsin. Ona göre hesabın çekilişi olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. on like yapalım o videomuzu arkadaşlar. on bir like vermişti arkadaşlar. Ondan sonra like düştü nedense. E, lütfen tekrardan like'ları patlatalım arkadaşlar. Size güveniyorum. Sadece like arkadaşlar. Like, like, like arkadaşlar. Like'tan başka bir şey istemiyorum. Bir de kanalıma abone olursanız gerçekten daha mutlu olurum. Abone olan gerçekten kraldır yani. Ölsem be. Güzel. Nani ile mi kaldık şimdi? Nani ile kalmışız. Kanalıma abone olun, like atın. Başka bir şey gerek yok arkadaşlar. Bu iki şeyi yaparsanız güzel olur. Hesabın çekilişi bu şekilde katılıyor arkadaşlar. Bu şekilde hesabın çekilişine katılabilirsiniz. Başka türlü katılamazsınız. Haberiniz olsun. Hesaba katılma işleminizi biliyorsunuz. İ butonunda arkadaşlar konuldu zaten. İ butonuna hemen basıp girebilirsiniz. on, on rütbe oldu şu an karakterimiz, görüyorsunuz. on rütbeye kadar çıkardık karakterimizi. Evet, Surge hayırlı olsun bu hesabımıza arkadaşlar. Kazanan kişi gerçekten hak etir, hak eder bence arkadaşlar. Göstereceğim bakın, tam Supercell'den göstereceğim arkadaşlar. Hesabımın çekilişini yapacağım arkadaşlar. Ee, Surge hesaba like atanlar yorumlar, Surge hesabının yorumlarında kendilerini belli ederlerse çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim ne oğlum? Konuşamıyorum, Allah Allah. E, Surge hesabının yorumlarında kendilerini belli etsinler arkadaşlar. Ona göre çekiliş başlayacak, haberiniz olsun. Like gelsin. Videoya güzel like gelsin. O Surge hesaba güzel like geliyor ha. Buna da gelecek arkadaşlar. Bakın Gale ve Surge uğruna güzel like gelmesini istiyorum. Bu hesabı aranızdan birine veriyorum çekiliş hareketiyle arkadaşlar. Çekilişimiz on like'da başlar ve elli beş abonede başlıyor arkadaşlar çekilişimiz. Haberini vereyim arkadaşlar, başlama haberini de. Bitiş tarihi de arkadaşlar. Bugün kaçı? Ayı kaçı arkadaşlar bugün ya? Kaçı arkadaşlar? Ee, kaça unuttum arkadaşlar. Ama yakın bir zamanda başlayıp yakın bir zamanda bitecek arkadaşlar. Bunu bence kaçırmayın derim ben. Size öyle derim yani. Bence kaçırmayın arkadaşlar diyorum. Ee, kaçırmazsanız güzel olur. Kaçırmayın. Hesabın çekilişi yapılıyor. elli beş abonede ve e, bu videoya yedi like ve Surge hesap videosuna da on like gelince çekilişimiz başlıyor arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Ama Surge hesabın başladığı günden sonra bir gün sonra çekiliş bitiyor arkadaşlar. Bir gün bir süreniz var yani. Onun için bence katılmayı unutmayın. Ee, belki canlı yayında belki veririm arkadaşlar. Hiç belli olmaz şu anlık yani. Şimdi search'le search oğlum Allah'ım yarabbim search deme artık ya. Neyse başta görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi ikinci maçımıza geç, geçtik. Geçtik ne oğlum? Konuşamıyorum Allah Allah. Ben normalde de konuşamıyorum aslında. Her neyse. Şimdi arkadaşlar şu kutuyu da bir kıralım. Bence kaçırmayın. Ben olsam katılırdım arkadaşlar. Sizin yerinizde olsaydım katılırdım. Şimdi bir şansımı denerdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Emir'de bir e, çekilişi var. Emir'in kanalına da gidebilirsiniz. Abone olun arkadaşlar. Onunla birlikte bir çekiliş yapmayı düşünüyorum ben de. E, o tabi bilmiyor daha. <laughs> O da bir ara çekiliş yapacak, yapmayı falan düşünüyordu arkadaşlar ama bilmiyorum. Bence katılın. Ben sizin yerinizde olsaydım katılırdım arkadaşlar. Bu çekilişime. Çekilişe katılırdım. Ben sizin yerinizde olsaydım. Bir şansımı denerdim yani arkadaşlar. Ben veledim bak, çok kaşınıyorsun ha. Çok kaşınmaya başladım veledim. Gerçekten. Evet, benden kaçamazsın ve birinciyiz. Arkadaşlar bence kaçırmayın. İki kromatikli bir hesap. Kaçırmazsanız güzel olur yani. Ben olsam katılırdım bu çekilişimize arkadaşlar. Tekrardan girelim. Evet geldik arkadaşlar. Ben olsam şansımı denerim. Kazanmaya çalışırım arkadaşlar. Zaten çok bir katılmak arkadaşlar yani çok fazla bir, bir görev de vermedim yani katılmak için. Bunu aklınıza bulundurun yani. O kadar da fazla görev vermedim size katılma için arkadaşlar. Bence şansınızı deneyin yani. Ben olsam denerdim şansımı. Cidden. Cidden denerdim ama. Gerçekten. Sen öleceksin ha. Bibi çok fazla kaşınmaya başladın. Böyle ultiyle uçarsın.
Sprout lütfen git. Süpersin Sprout. Birazcık pusuyorum. Sen kime geldin? Şuradan uzaklaşayım var. İnşallah kazanan güzel sevinir arkadaşlar. Benim için yeterli olan şey sevinmeniz arkadaşlar. Kazanan kişi helal olsun yani. Evet, yedi kupa buradan. Hiç şu an bu arada kaybetmedik arkadaşlar yani. Hiç eksi yemedik. Gördünüz. Evet arkadaşlar, bu son maçımızdır. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar bu maçtan sonra. Haberiniz olsun. Çekilişimiz bu akşam videoda başlayacak arkadaşlar yani. Search'lü videonun altındaki yorumlar arkadaşlar. Search'lü hesap videonun yorumlarının altına e, like atanlar kendini belli etsin. Ona göre çekiliş başlayacak arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bence kaçırmayın. Ben olsam katılırdım. Ben olsam şansımı denemek için katılırdım yani. Bence siz de kaçırmayın bu güzel teklif arkadaşlar. Her zaman böyle teklifler getirmiyoruz bakın. Bence yapın. Ama arkadaşlar bu hesap hakikaten bayağı bir şanslı bir hesap. Bakın görüyorsunuz bir sürü karakteri var yani. Evet sen bir öl. Güzel. dört kişi kaldı, maç bitmek üzere. Bu arkadaşlar bu arada yeni seriye başlamak istiyorum. Ee, serimiz bu. Brawl Stars'ta bug'lar deneyeceğiz arkadaşlar. Yeni serimiz budur. Haberiniz olsun. Yeni serimize başlıyoruz. Brawl Stars'ta bug'lar arkadaşlar. Yeni serimiz de budur yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Bence kazanırsınız. Bu güzelim hesaba ben olsam katılmaya çalışırdım arkadaşlar, çekilişi olsaydı. Şöyle kostümlerde bakmak istiyorum, var mı? İyi, haydut bende de var. Normal. Bu zaten ücretsiz. Bu da ücretsiz.
Oğlum bir güzel kostüm yok mu senin ya? Gerçekten yani. Büyücü Barley, bunu biliyorum. Bende de var. Supercell I D'ye bağlandığım için. Rikoşeti yok. Tamam, bende de yok. Ben çünkü rikoşet veremeden önce başladım. Oğlum kostümün yok mu? Bende domuz mini Scar var. Oğlum senin inşaatçı ceketin de mi yok? Pembe Piper bu bende de var yani. Bunu al almak ne kadar zor ki? Tera, mavi Tera bende de var. Evet, bunun iki kostüm zaten Brawl Pass'te satılıyor arkadaşlar. Ama Surge, Surge şu an katılıyor yani. Evet, gördüğünüz gibi bu iki kromatik karakter bence alınır. Bir seslerini dinleyin. Bekle, dinlemeden önce bir şuradan müziği kapatıyorum. Sesini açıyorum. Hadi bakalım. Şimdi seslerini dinleyelim.
I might be slow, but I can sure make it snow. <laughs> Slow and steady wins the race.
Evet.
<laughs> Old Gale's gonna make it snow. Off I go. Off I go. Feel the surge! Surge and destroy. Q C! It's party time! Surge Protector!
Bence bu ikili kromatiği kaçırmayın arkadaşlar.
Hey, hey! I'm a comin', I'm a comin'.
Bence bu ikili
Super Surge! Surge!
Bence kaçırmayın arkadaşlar. Ben olsam katılırdım. Bir şansımı denerdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Şu an
Wow, no rest for the wicked.
oğlum Gale bir sus, bağırma.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar sesi kısıyorum. Evet arkadaşlar, bence katılın. Şansını deneyin. Arkadaşlar sağda solda video çıktı. İzlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. İ butonunda da video var. Hoşça kalın. Bay bay.